Gelecek öngörüleri ve kurguları kol geziyor. Biz biliyoruz ki gelecek, öznesi insandan bağımsız tasarlanamaz. Tam da bu sebeple biz ileriye giden zamanın insanı için, yarınlara ve ötesine erecek nesiller için buradayız.
Değişiyor.
Dostu okul, okul etiketi, geleceğin okulu, okul etiketleridir. Kökleri mazide olan atiyiz biz. Bu akreditasyon programı.
Emel Hocam tam ekran yapsana.
Tam ekrandı zaten o.
Ha, sonradan kaydırdın değil mi?
Kaydırarak gittim ama hep tam ekrandı yani.
Tamam. Ha, tam. Hayır şeyi görüyorduk. Sen kaydırdığın için haliyle çubuğu görüyorduk da o yüzden.
Kaydırdığım için, kaydırdığım için görüyordunuz.
Tabii. Hı hı.
Hocam yeni YouTube şeyi,
Ee, ses çok yüksek.
Ses yüksek miydi?
evet. Ee, Dinçer
Aşırı yüksek.
Tamam, bir dakika tekrar tekrar deniyorum bir saniye.
hocam şey değişiyor ya. Ay, link değişti.
Ses iyiydi bence.
Link değişiyor değil mi?
Evet.
Link değişiyorsa Ahmet şöyle yaparsın. Tam canlı yayın başladığı saatte
Şu an nasıl ses?
yayınlarız. Sıkıntı yok.
Ses nasıl şu an?
Ama
Paylaşmadın ki.
güzel. Ses, senin sesi iyi hocam da paylaşmıyor.
Bir dakika. Paylaşmadım mı? Bir saniye.
Yok, videonun sesini diyor Ahmet.
Ha, <laughs> tamam hocam.
Tamam, bir saniye paylaşıyorum tekrar.
Hocam
Öngörüleri ve kurguları kol geziyor.
Yine yüksek.
Biz biliyoruz ki gelecek, öznesi insandan bağımsız tasarlanamaz.
Sen kulaklıktan dinlediğin için yüksek geliyor.
Tam da bu sebeple biz ileriye giden zamanın insanı için,
Şu an bu da çok düşük değil mi ya?
normal normal. İyi.
yarınlara ve ötesine erecek nesiller için buradayız.
Bu iyi mi?
Edirne'den Ardahan'a kadar
Ses iyi bu şekilde ya.
Tamam.
bir toprak uzanır, boz kanatlı üveykler üstünden uçar.
Şimdi iyi.
Tamam, şu an durduruyorum.
Ardahan'dan Edirne.
Yani benim gibi kulaklıkla dinleyenler kısacak o zaman. Bir anda çünkü çok yüksek geldi.
Şu an kesildi değil mi şeyden?
Görüntü gitti. Video gitti.
Tamam, ses ses de gitmiş olması lazım.
Bak YouTube yayınında şu an hiçbir sıkıntı yok.
Gitti, video gitti tamamen.
İyi mi?
Nesiller için buradayız.
YouTube'da yayında.
Tamam, güzel.
Aa, sizinki yirmi dört saatte aktif oluyormuş. Problem orada. Öteki taraftan e, I D ve şifre değişiyor her seferinde. O an paylaşmamız gerekiyor. İkinci sorunu. Abi sayı artarsa, beş yüzü geçerse e, hemen onları göndereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Ahmet şey olacak değil mi? üç yüze kadar görüntülü.
beş yüz. Ha aynen. iki yüz de açmadan izleyebiliyor.
Ha, üç, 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 üç yüzden beş yüz bize ama şey yapabilecek.
beş yüz.
Bizim görüntüyü görebilecek değil mi? Geçenkinde sanki o iki yüz kişi sadece ses duydu, görüntü göremedi gibi.
Yok yok hayır hayır orada yok yok hiç öyle bir şey olmadı abi.
Ha, tamam.
Onlar sadece kamerayı açamadı. Açamadıkları için ya görmez ol yani görüyorlar. Onlar katılımcı sadece.
Tamam. Tamam.
Ee, panelist üç yüz kişi panelist oldu. Onlar müdahale edebiliyor.
Dış katılımcı oldu.
Sonrasında
Ahmet şu anda bizim top, toplantı I D şifremiz aynı mı?
değişti.
Ah, bil-
E, e, Ahmet Hocam bana attığınız
Açamadılar.
Adem
en son değil mi?
En son hocam aynen öyle. Ya işte aradım, e, açmadı.
Adem Hoca peki biliyor mu?
Şimdi tekrar arıyorum abi. Ben arıyorum. Bilgi vereceğim.
Onu tekrar çünkü mesaj atması lazım. Mesaj gitti bütün il ilçe temsilcilerine.
Aynen aynen. Düzeltiriz ya. Hemen açıyorum. Ee, Emel hocam var mı sizin
Hayır.
Abi
sorun yok
E,
ben o
değil mi sizin?
sunum.
zaman bu toplantı I D şifresini patlatıyorum sosyal medyadan, tamam mı? Daha değişmeyecek de Ahmet.
WhatsApp'tan mı, sosyal medyadan mı?
<laughs>
Bütün sosyal medyadan abi.
Hayırlı olsun.
Aynen aynen. Abi zaten o mesajı o okuyan okuyan yok.
<laughs>
Yani normal WhatsApp ya da işte sosyal medyadan gidiyor. Gruplardan attıktan sonra sorun yok. Ee, abi işte dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ee, adamlar düzeltemedi.
Tamam.
Ee, YouTube'la ilgili bizim hesapta sıkıntı varmış Gmail'de. Evlerin. Tamam Ömercan hocam. Sıkıntı yok. Ben Adem hocamı tekrar arıyorum. Şu an ulaşılamıyor. Bir de WhatsApp'tan arayayım.
Tamam, ben bu I D şifreyi yayınlıyorum o zaman en son yolladığını.
Benim sana yolladığım tekrardan bakıyorum. Zaten oradan girdin. Şu an oradasın. Sorun yok. Evet o.
Evet, V L N beş W M.
Aynen öyle.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hmm, Adem Hoca'nın mesaj attığı gitti.
E, yirmi doksan yirmi.
E, Dinçer, ben zaten video sende var.
Efendim.
Sunumu da sana atacağım. Ahmet Hocam size de atabilirim. Hani ne olur ne olmaz. Paylaşımları ben yapacağım ama hani mutlaka sizde de hazır bulunsun.
Hı hı. Yedekte dursun. Tamam.
Evet. Tamam, ben çıkıyorum o zaman.
Tamam. Hepimiz çıkalım.
Dinçer, sen
Efendim.
Tamam hocam.
şey almış, al demiştim sana, satın al demiştim, aldın mı?
Yok, almadım abi.
İşte alsaydın şimdi oradan hemen mesaj atabilirdik.
Abi iyi de numaraları oraya kaydedeceğiz ya bir.
Evet.
Hemen nasıl atayım?
Excel'den direkt kaydoluyor ki o.
Var mı elimizde?
Numaralar sende ya zaten yavrum.
Ha, oradan diyorsun. İsim yazmadan etmeden direkt numaralara.
Tabii numaraları
Dur bakayım şeyden de yapayım abi. Benim ee, mesaj sistemim var. İsmi değiştirip atayım. Öyle yapayım.
bir bak sen.
Dur bakayım. Benim okula aldığım mesaj sisteminin ismi değiştirebiliyorum ben. Öyle yaparız olmazsa.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi. Adem Hoca atmayacak mı?
Ya attıracağız ona mecbur Adem Çilek adına da. Ne zaman ulaşırsak o zaman yani.
Tamam, tamam. Ya ben şeye, başvuru yapanlara, il ve ilçe temsilcilerine bir şey yap, mesaj atmıyorum sonuçta. Değil mi?
Herkese abi, bize form yollayan herkese sen I D ile şifreyi göndereceksin.
Ha, form yollayan.
Aynen.
Adem Hoca form yollayan yollamayan tüm il ilçe temsilcilerine.
Hayır, Adem Hoca sadece evet il ve ilçe temsilcilerine, İLDER'in il ve ilçe temsilcilerine yollamıştı.
Ha, o öyle yaptı. Tamam.
Evet.
Tamamdır, tamamdır. Bakıyorum şimdi.
Tamam, hadi çıktım, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Tamam.
Hadi Ahmet, görüşürüz.
Görüşürüz hadi hocam. Tamam.